Bak oğlum, bu üstümdeki forma var ya, nereden baksan en az 15-18 yıllık falan. Federer'in Federer olmaya başladığı zamanlarda giydiği formanın aynısı. Niye mi biliyorum? Gittim aldım oğlum. Bazı sporları yapmak için acayip şeylere ihtiyaç duyarsınız. Malzeme, kıyafet. Duyamadım. Ha, yok yok, bu yürüyüşle halı saha maçı gibi değil bu. Tenis oğlum, tenis. Bunlar olmazsa tenis oynadığınız yerde sizi ezerler. Nereden mi biliyorum? Beni ezdiler. Serdar Tavus'u ezmeye çalıştılar diyelim. İlk başta başarılı oldular mı? Bir miktar oldular. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Dur. Size bu tenis hikayesini anlatacağım. Sen ve sen hemen şuradan çapraz abone oluyorsunuz. Başlıyoruz. Ben sadece sevdiğim işleri, sevdiğim insanları ve sevdiğim şeyleri anlatıyorum. Sevmediklerime koy gitsin. O yüzden hemen böyle bir dalmayın. Yani tenisi sevenler, hobi olarak yapanlar, yıllarını bu işe vermiş profesyonel sporcular. Tenise ben bayılıyorum. Her sene bütün turnuvaları seyrediyorum. Hele bu sene o İspanyol Bebe Ruhi var ya, abiciğim Wimbledon'da ne maç oynadı. Konumuz bu değil. Tenis oynayacaksan öyle kafana göre oynayamazsın. Kuralları var. Nereden mi biliyorum? 2005-2006. Akşam işteyim. Çıkacağım 1-2 saate. Telefon çaldı, bir arkadaşım arıyor. Serdar'cığım dedi, hadi gel akşam tenis oynayalım. Hoppa. Oğlum bu akşam hadi gel şurada 2 bira içelim. Gel bir yemek yiyip sohbet edelim değil ki. Ya müdür dedim, ben tenis oynamayalı herhalde bir 20 sene oldu. 20 sene önce de zaten çok iyi oynayamazdım dedi. Bakarız dedi. Bakarız. Benim raketim yok. Tenis oynamayalı en az olmuş 15 sene o yıllarda. Bu anlattığım 20 sene olmamıştır. 15 senedir bu hikaye. Neyse dedim, vardır bir bildiği. Gittim eve uğradım. Bir şort, bir don, bir ayakkabı. Raketim falan yok. Herhalde orada getirecektir falan diye düşünüyorum. Bastım gittim. Nereye mi? Tenis kulübüne. Çok ünlü bir tenis kulübü. İstanbul. Maslak'ta. Gitmez olaydım. Neyse arkadaşım geldi. Onun da arkadaşları var. Dediler ki çiftler maçı yapalım. Ya yapalım, ben tamam kuralları biliyorum, seyrediyorum da olmuş 15 sene oynamayalım. Nasıl yapalım? Böyle bir bana baktılar. Şöyle baştan aşağı. Arkadaş kim dediler. Dedi ki işte Serdar benim çok yakın arkadaşım. Abi dediler pek tenisçi tipi yok bana. Tenisçi tipi yok dediler bana. Vay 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 vay. Ben o zaman da bu boydayım. Yine böyle zayıf bir haldeyim. Şimdi zayıfladım çünkü bir ara çok kilo almıştım. Şimdi kendime baktım, ben eski milli handbolcuyum. Ulan yamru yumru adamlar bana bakıp tenisçi tipi yok diyorlar. Allah Allah dedim. Bir enayilik var bu işte ama gittim Bilal'e. Oğlum dedim ne diyor bunlar? Ya abi dediler kıyafetlerin pek uygun değil tenise. Baktım böyle bir spor ayakkabı var ayağımda.
Bir tane şort var. Bir tane de tişört var. Sonra bunlara baktım. Bunlar böyle şu anda benim üzerimde gördüğünüz gibi ya da beyaz ya da renkli değişik markalardan havalı cıvalı şeyler giymişler. Ha, bir de benim çantam yok. Tenis çantam. Çünkü raketim de yok. Bunların elinde böyle kalın kalın çantalar var. Allah Allah dedim, ulan bunlar tip diye acaba bunu mu söylüyorlar dedim ama kibar çocuklar çok şey yapmadılar. Dediler ki abi sen oynama biz oynayalım. Oğlum beni tenis oynamaya çağırdınız. Kenara oturtturuyorsunuz lan. Ben zannettim ki bunlar acayip profesyonel. Herkes 40 yaşında, götü başı büyümüş falan herifler bunlar. Zaten yarısının hayatta sporla alakası olmamış. Bak ben eski 15 sene milli handbol, yani 15 senenin hepsi milli takım değil ama milli handbolcu adamım. Spor yapmayı bilirim. Basketbol oynadım, voleybol oynadım. Bizim duruşumuz, zamanlamamız, oyumuz, buyumuz iyidir. Bakınca da bir adamın spor yapıp yapamayacağını anlarsın. Spor derken hani vücutçular, onlar bunlar başka bir fiziktir o ama koşarak yapılan, hareket isteyen sporlarda bunlar önemlidir. Lan biz bunları biliyoruz. Bana bunu diyen hıyar ağası, götü göbeği var. Adım atmayı bilmiyor. Ters adımda bilmem ne yapıyor. Bana ahkam kesiyor. Lan dedim ki sebebi ben değilim. Kıyafetler. O hıyar benim kıyafetlere bakıp sen bu işten anlamazsın dedi bana. Ben ne yaptım biliyor musun? Dedim beni oraya götüren arkadaş. Hadi dedim siz oynayın ben gidiyorum. Gittim abi. Sonra telefon ettim buna birkaç saat sonra maçı bittikten sonra. Dedim birader. Abi dedi kusura bakma falan. Dedim oğlum bizi tuvaya getirdin. Ben dedim o hıyarların hepsinden daha iyi tenis oynarım. Tenis bildiğimden değil, onlar hiç bilmediğinden. Ama anladım ki o hıyarlar gitmişler 8-10 saat, 50 saat neyse ders almışlar. Para bayılmışlar. Bir dünya parada kılık kıyafete bayılmışlar. Ve gelmişler onunla bana hava yapacaklar. 1.90 boyunda adama. Bu öyle savaş Kaan olayı gibi değil. Bak dedim birader, tamam senle bir daha biz buluşalım cumartesi günü. Sadece ikimiz. Biraz dedim raket sallayalım da benim elim ısınsın. Ben sallamışlığım var raket. Tamam abi dedi. Cumartesi öğleden sonra 2'de buluşalım. Aynı kulüpte. Ertesi gün işten çıktım direkt Akmerkez. O zaman daha İstanbul'da İstinye Park yok, kanyon manyon öyle yerler yok. Sosyetik bir şey arıyorsan, bir şeyin en iyisini, en pahalısını arıyorsan Akmerkez'e gidiyorsun. Akmerkez'de bir tane dükkan var. Tenis malzemesi satıyor. Sadece kılık, kıyafet, don, çorap her şey. Girdim dükkana. Dedi baktı herif bana. Buyurun dedi. Dedim baba bana tenis kıyafetiyle başlayalım. Ne var dedim. İşte çıkardı bir sürü anti. Dedim olmaz. Roger Federer ne giyiyor? Aha dedi bunu giyiyor. Tamam koy dedim kenara. Nadal. Nadal o zamanlar daha sübyan. Neyse dedim Nadal'ı geç. Şu ne? Enrique Gonzalez mi bir tane herif var.
Abi Adidas bir kıyafet yapmış. O da içeride duruyor. Bunu da koy dedim. Bunu ayakkabı lazım. Adidas'a Adidas, Nike'a Nike, en iyi tenis ayakkabısını koy lan masaya dedim. Koydu yavşak. Bunlar kolay. En azından tişört mişört. Bunun şortu beyaz. Öbürü böyle açık mavi, koyu mavi bir kombin. Kombin yaptık, tenis kombini. Hah dedim, bunların ayakkabıları mı? Abi dedi orijinalleri var. Direkt verdi. Bir tanesi arkada duruyor hala. 15 yıldır giymedim ama hala saklıyorum. Şahane bir ayakkabı. Onu da koy dedim. Şimdi müdür dedim. Önce kıyafetleri bir halledelim. Bunlar kaç para dedim. Böyle baktı falan. Bana bir euro bir para söyledi. Oğlum dedim lan euro nereden çıktı? Abi dedi bunlar euro. Dedim sıçtırtma euronu. Hani o yıllarda euro dediğin şey de 1,5 lira falan ha, yanlış anlamayın. Şimdiki gibi 30 lira değil. Dedim sen bunları yaz bir kenara, en son hesaplaşalım. Şimdi dedim kritik konuya geliyoruz. Bana bir raket ver. Abi dedi savunma mı oynuyorsun defans mı? Soruya bak. Savunma mı defans mı? Ben düşündüm. Dedim ki Serdar, her zaman yaptığını yap, bir işte anlamadığını söyle, seni düdüklemesinler. Zaten düdükleyecekler de fazla düdüklemesinler. Bak dedim birader, savunma defans ben bilmem. Bana şuradan dedim şu son teknoloji çok değişmiş. Benim evde bir tane raket var. Abi raketin üzerinden 10 değişik raket gelmiş. Benim raket yarım kilo, şimdi çıkmış 200 gram raketler. Bana dedim şöyle medeni, sapı bana çok girmeyecek ucuzlukta bir raket ver dedim. Abi dedi bu kıyafetlere şu yakışır dedi. Haşırt dedi çıkardı böyle Dunlop bilmem ne. O senenin ürünü. Ulan dedim bu kaç para? Abi bilmem kaç yüz euro. İyi dedim koy abi kenara. Dedi gridini nasıl yapalım? Grid ne lan dedim, o teller var ya teller. Tel çekecek herif sana oyun stiline göre. Ne bileyim oğlum dedim çek böyle kafasına gözüne vurduğunda dedim kopmasın. Rahat bir grid olsun. Bak dedim oğlum ben hava atanlara karşı gidiyorum. Elim raket tutar. Bana dedim hiç hava yapma. Ben bu paraların da zaten sana %30'unu 40'ını ödemem. Abi onu hesaplarız dedi. Çıkardı bir tane raket. Baktık böyle güzel. Grid mrit makineye soktu. Başladı halatları, ipleri çekmeye. Bizim raket hazır. Dedim baba bir de bana çanta ver. Kalın çanta. Abi dedi bir şey söyleyeceğim. Sen dedi tek raket aldın. Dedim ne yapacağız anasını satayım bir tane raket. Abi dedi tek raket olmaz. Ya dedi maçta dedi koparsa gridi dedi. Ya da dedi eğilirse falan. Oğlum dedim kavgada kullanmayacağız. Tenis oynayacağız lan. Abi dedi o çantaların kalın olmasının sebebi içine dedi 2-3 tane raket koyuyorsun. Bak dedim birader zaten beni burada düzdün. Kılığımızı kıyafetimizi düzdün. Bana dedim ikinci raketi gözünü seveyim kitleme. Ama dedim sen şuradan güzel bir çanta ver. O çanta da arkada duruyor. Hatta bir ara Tuna'ya vermiştim onu kocaman diye. Tuna ondan sonra geri verdi. Baba dedi ya bu dedi tenis çantasıymış dedi. Ben dedi spor salonuna gitmem bununla falan filan. Abi çantayı da koydu. Sıra geldi ödemeye. Ya.
Allah'tan hayatımızı bir şey satarak, alarak kazandık. Koydu, hesapladı, kitapladı, bir para çıkardı. Evlat acısı. Evlat acısı. Yani bir sporu yapacağız diye bunu ödemem ama o hıyarlara gününü göstermek için bir pazarlık şu bu. Ben yarısını ödedim abi. Öbür yarısı kavga, dövüş falan. Biz de biliriz esnafın halinden anlarız. Esnafı da üzmeyecek. Beni de <laughs> zaten üzecek de az üzecek bir parayı verdim. Aha o kalın çantanın içine koydum her şeyi, sırtıma vurdum. Oğlum kalın çantayı sırtına vurduğun anda tenisçi oluyorsun. Akmerkez'de sırtımda böyle tenis çantada çıktım tenis dükkanından. Bana bakanlar hani boylu postluyuz ya, ulan dediler herife bak. McEnroe. Vay. Vay vay dedim ulan. Ye kürküm ye. Nasrettin Hoca hesabı. Sırf çantalan bir de kıyafeti giysem Wimbledon'ı kazanacağım. Bu yüzden bazı sporlar öyle kafanıza göre yapılmazlar. Tenis şahane bir spor. Çok zor bir spor bu arada. Hakikaten bacağınız, kolunuz, kafanız, yani eliniz, her şeyinizin çalışması lazım. Raketle bütün olmanız lazım. Hiç kolay bir spor değil. Hiç küçümsemiyorum. Ama bu malzemeler olmadan da gittiğiniz yerde ha işte oradaki hıyarlar gibi size böyle küçümseyerek bakıyorlar. Sırf daha iyi oynasanız önemli değil. O kılık kıyafet bu tenis camiasında önemli. Kayak için de önemli, o bir sonraki video. Onu da yaptım bir kere. Neyse. Biz bu malları aldık. Cumartesi gününde sözleştik. Abi ben giydim. Böyle. Dedim o gün Adidas takımı giyeyim, bunu giymeyeyim. O da çok güzel. Hala içeride saklarım bunu. Atamam, kıyamam zaten. 20 yıllık forma. Abi gittik. Bizim Bilal dedi ki abi dedi ne olmuşsun sen dedi falan. Oğlum bir şey olmadık lan. Üstümüze gerekli kıyafetleri giydik. Neyse biz orada biraz top vurduk. Ben bayağı da bilirim yani forehand nedir, backhand nedir, spin atmak nedir, slide nedir, file önünden hücum nedir, savunma bilirim ama tamamen bir antrenman işidir. Spor, profesyonel sporu kenara koyuyorum. Hobi için yapılan spor sizin kendinizi iyi hissetmeniz içindir. Böyle hıyarlıklara hiç ihtiyacınız yok. Tenis gerçekten güzel bir spordur. O yüzden ona buna bakıp bir yere ahkam kesmeyin. Bir de bu sporlar vardır işte. Bu da tenis de bunlardan bir ders alacağım. Almak zorundasın çünkü raket tutuşu önemli. Forehand'de şöyle bilmem ne de böyle al. Parayı bayılınca da istersen 100 saat git, yeteneğin varsa yaparsın. İstersen 1000 saat git, yeteneğin yoksa yapamazsın. Bu kadar basit. Her parayı bayılan tenisi öğrense ulan Türkiye'nin en azından İstanbul'un belli bir kısmının hepsinin Wimbledon'larda falan oynaması lazım. Türkiye'nin uluslararası sıralamada bir iki tane tenisçisi var. Başka yok. He bizim gibi hele 40 yaş ki o zaman şimdi 50 plus'ım, o 40 yaş plus yapacaksan bırak abi spor yapıyorsun. Yap sporunu, at terini, ondan sonra sohbet muhabbet geç git. Bu ciddiyet niye? Parayı bayıldı oğlum herif.
Kılığa bayıldı, kıyafete bayıldı, rakete bayıldı, torbaya, torba diyorum, çantaya bayıldı, hocaya zaten bayıldı. Sonra bunların hepsini bir araya getirince kendini böyle bir anda Ivan Lendl zannetti. Ivan Lendl'ı bilmeyenler gidip baksınlar. Bizim de dönemlerin efsanesiydi. Hikaye bu. Spor yapacaksan yap, yapmayacaksan yapanlara bulaşma. Ha, parayı vereceksen ver. Her para verenden de bir bok olacağına inanıyorsan da Allah sana daha çok para versin ki hocalara ver. Hocalar değerli insanlar. O çocuklar sizden aldıkları paralarla gerçekten antrenman yapıyorlar. O paraları spora geri döndürüyorlar. Siz para vermeye devam edin. İster öğrenirsiniz, ister öğrenemezsiniz. Bazı sporlar mecburen para ister. Bu onlardan bir tanesi. Şimdi biri çıkıp der ki yok abi bir raket al, belediyenin yeri var oynarsın. Evet oynarsın. Bak bizim Bostanlı sahilde bir sürü kort var. Sabahları görüyorum genci yaşlısı geliyorlar, ellerine bir raket alıyorlar. Birbirleriyle oynuyorlar. Ya da duvara vuruyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ders alan da var, almayan da var. Abi spor bu. Ne kasıyorsun lan kendini? Bir de bunun veteran turnuvaları var. Çok fena. Ben katıldım mı? Katılmaz mıyım lan? Oğlum rekabet benim adım lan, şuraya video çektim. Rekabet acayip. Veteran turnuvaları yaşlı adam. Götü başı sarkmış insan turnuvaları. Beni de soktular. Yeni başlayan kategoride girdim ben. İlk ve son turnuvama. Bir daha girmedim. Gittik abi turnuvaya. 40 yaş plus o zaman. Şimdi 50. Yeni başlayanlar. Yani götü sarkmış adamların ilk başladığı yer. Yani daha boktan tenisçi yok. Turnuvada ilk set, ilk maç karşıma bir herif geldi. Allah Allah. Jübilemi yaptım herif sayesinde. Başladı turnuva. Biz korta gittik. Hakem makem falan yok burada. Dandikten turnuva. Bir herif geldi. Merhaba bilmem kim ben ha falan. Böyle zıplıyor hopluyor ısınıyor ısınıyor. Elde çanta. Bizde de var Allah'tan. Dedi beyefendi dedi, isminiz Serdar. Serdar Bey dedi, lütfen dedi konsantre olalım. İşte dedi konuşmayalım dedi. Sohbet etmeyelim. Ben dedi çok konsantre falan. Oğlum, oğlum götü başı oynayan turnuvasında oynuyoruz. Ve en alt level. Bizden daha altta kimse yok. O level icat olmamış. Yani bizden daha boktan bu işi yapabilecek seviyede kimse yok. Peki dedim abi bir arkadaşa denk geldik. Hadi hayırlısı Serdar dedim. Böyle 2-3 vurduk. Abi o herif kaç para bayıldı, kaç saat ders aldı bilmiyorum ama ömrü yetmez. Çünkü herifte sporcu ruhu yok. Bir de bana işte şudur budur falan diyor. Ey hadi bakalım dedik. Başladık abi. Ben 2 vurdum. Herif böyle koşuyor moşuyor bilmem ne bir hareketler. Ulan dedim herif sadece işin magazin kısmını öğrenmiş. Tenisi öğrenememiş.
Neyse iki set iki alan kazanıyor. Ben birinci seti aldım. Bu herif bağırıyor, çizgiye geldi, ona geldi, buna geldi. Bak diyor birader diyor yanlış yapıyorsun falan. Abi herif tenis oynamaya değil kendine problem yaratmaya gelmiş. Arızalı bir tip geldi karşıma. İkinci setin sonu. Ben yine alıyorum set dedim gel baba gel. Böyle hani filenin önüne gidiyor ya tenisçiler. Biz de geldik. Bak dedim birader. Sikindirik bir oyun oynuyoruz. Götü başı oynayan insanların, yaşlıların en dibinde oynuyoruz. Eğer dedim biraz daha böyle carçurt edersen bu raket dedim sana sokacağım. Oo, bir herif bağırdı. Bana dedi bilmem ne. Gitti beni şikayet etti. Vay arkadaş şuymuş buymuş falan. Oğlum beni elediler lan. Bu lavuk yüzünden. Bir daha da dedim ki siz de tenis oynayanın da oynamayanın da. Böyle bir spor işte. Herkes yapsın. Herkes istediğini yapsın. Kasmasın. Ben bir spora emek veren herkese bayılıyorum. Hobi. Adı üstünde hobi. Sen bunu yapıyorsun, stres atıyorsun. Başkasını stres etmek için yapma. Git yap. Yürüyüş yap, tenis oyna, bungee jumping yap, paraşütle atla, dalgıçlık yap. İlla bir şeye para verdiysen onda iyi olmak zorunda değilsin. Olamazsın. İçinde yetenek <laughs> varsa bu işi becerebilecek kabiliyette bir adamsan yaparsın. Değilse parayı bayıldım diye ona buna niye hava yapıyorsun? Var. Burada kürekçiler var sabah. Bir sürü böyle koca götlü adam, kadın geliyor, kürek çekiyorlar. Çekin tamam güzel, itirazımız yok. Parayı bayılmışlar kürek kıyafetlerine. Yapsınlar. Mühim olan spor yapmak. Spor insanı rahatlatmak için. Daha çok stres olmak istiyorsanız gidin abi sokakta kavga edin. Boş verin, bulaşmayın lan spora. Bundan sonra kayak var. Bekleyin.